Doğru bildiğimiz ama neden doğru olduğunu bilmediğimiz e, bir kavram var. Yaklaşma. E, bunu devirli sayılarda da e, ve limit konusunda da görüyoruz yaklaşmayı. Sezgisel olarak aslında neden sıfır virgül dokuz dokuz sayısının bire eşit olduğunu biliyoruz. Sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Şimdi sayı doğrusunda bize şöyle gösterildi değil mi? sıfır, bir. Şimdi sayının en başta sıfır virgül dokuz olduğunu kabul ettik. sıfır virgül dokuz. sıfır virgül doksan dokuz olunca sayı daha da yaklaştı. Şuraya geldi. sıfır virgül dokuz yüz doksan dokuz olduğunda sayı daha da yaklaşıyor. Yani dokuz sonsuza gittikçe bire o kadar yakın oluyor ki ihmal edilecek seviyeye geliyor. Evet tamam, bunu sezgisel olarak böyle ama neden tam olarak bir olduğunu bilmiyoruz. Onu da şöyle açıklayabiliriz. Ee, şu ifadeye sıfır virgül dokuz devirli ifadesine x diyorum. Arkadaşlar bunun on katı ne? Yani on x virgülü sağa kaydırıyorum. dokuz virgül dokuz dokuz diye bir sayı olmuş oluyor. Arkadaşlar şunu taraf tarafa çıkardım. on x'ten x çıktı. dokuz x. Peki dokuz virgül dokuz sonsuza gidiyor. sıfır virgül dokuz sonsuza gidiyor. Çıkardığında ne olur? Tam kısım gelir. Yani dokuz. dokuz x eşittir dokuz ise x eşittir bir olmuş olur. Ben x'e ne demiştim? sıfır virgül dokuz devirli demiştim. X neye eşit olmuş oldu? bire eşit olmuş oldu. Bu da güzel bir cebirsel ispat oldu.